Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Body Parts ünitemizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Hemen ev okul programımıza bakalım. 19 Mart İngilizce dersinde Body Parts 2 yani vücut bölümleri ünitemizin ikinci bölümünü işleyeceğiz. Let's start. Today what are we going to learn? Bugün neler öğreneceğiz peki? Telling someone what to do, yani birisine ne yapacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. Telling someone what to do. Important words, yine bu ünitemize ait önemli kelimelere çalışacağız. Devam edelim. Evet, karşımızda bu ünitede sıklıkla göreceğimiz önemli kelimelerimiz var. Hemen birlikte bakalım. Touch ne demek arkadaşlar? Dokunmak. Touch. O zaman buraya dokunmak yazalım. Show ne demek peki? Show'u da şöyle yapalım. Göstermek. Show, göstermek demek arkadaşlar. Show, göstermek. Peki, point to ne demek? Point to işaret etmek demek. Raise, kaldırmak demek arkadaşlar. Mesela raise your hand diyebiliriz. Elini kaldır diyebiliriz. Raise, kaldırmak. Open ne demek? Open, açmak. Yazalım hemen. Peki, close ne demek? Tam tersi kapatmak. Bu kelimeleri sıklıkla göreceğiz. Touch, show, point to, raise, open, close. Devam edelim. Let's match. Hadi eşleştirelim. Burada önceden öğrendiğimiz bazı kelimeler ve görsellerimiz var. Bakalım ear ne demek arkadaşlar? Buradan bulalım. Ear kulak demek değil mi? O zaman buradan hemen bir çizgi çekelim buraya. Ear kulak demek. Peki head ne demek arkadaşlar? Head kafa demekti. Kafa baş demek. O zaman buradan da Tonguç'un kafasıyla eşleştirelim. Mouth ne demek peki? Ağız demek. Hangi görselimizde var? Evet, buradaki görselimizle eşleştirebiliriz. Peki nose ne demek? Nose burun demek. Hangi görselimizde var? Buradaki görselle eşleştirelim. Nose burun. Eye ne demek arkadaşlar? Eye göz demek. Neresi kaldı? Buradaki görselimizle eşleştirebiliriz. Tekrar edelim. Mouth, ear, eye, head, nose. Devam edelim. Fill in the blanks. Burada da boşlukları dolduracağız arkadaşlarımızın ellerine bakarak. Peki Tonguç burada bize ne diyecek arkadaşlar? Benim burnum diyecek değil mi? Çünkü kendi burnunu gösteriyor. O zaman buraya ne yazacağız? Burun yazacağız. Nose. This is my nose derse eğer Tonguç bize ne demiş oldu? Bu benim burnum. This is my nose. Peki this is my, Tankut da bize kulağını gösteriyor arkadaşlar. Bu benim kulağım diyecek. O zaman kulağın İngilizcesini yazalım. Ear. This is my ear. Bu benim kulağım demiş oldu. Peki burada Tongül neyi gösteriyor? Kolunu gösteriyor bize değil mi arkadaşlar? Bu benim kolum diyecek bize o zaman. This is my arm. Bu benim kolum demiş oldu. Devam edelim.
Telling someone what to do. Evet, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bazı arkadaşlarımıza ne yapacağını söyleyeceğiz. Onlar da bize yapacaklar. Hadi söylesin bakalım Tonguç bize. Point to your eye ne demek? Gözünü işaret et demek değil mi arkadaşlar? Bakın burada Tongül de gözünü işaret etti. Siz de yapabilirsiniz. Point to your eye. Peki. Show your foot. Show your foot ne demek arkadaşlar? Ayağını göster demek değil mi? Burada da Tonguç bize ayağını gösteriyor değil mi? İşaret ederek. O zaman show your foot diyorum size. Siz de aynılarını yapabilirsiniz. Peki. Touch your ear ne demek arkadaşlar? Touch dokunmak demek de biliyoruz artık. Touch your ear dersek de eğer kulağına dokun demiş oluruz. Burada da Tankut kulağına dokunuyor değil mi arkadaşlar? Siz de yapabilirsiniz. Touch your ear. Peki close your eyes ne demek? Gözlerini kapat demek. Tongül burada gözlerini kapatmış. Ben de size söylüyorum. Close your eyes. Raise your hand ne demek? Elini kaldır demek değil mi? Peki Tonguç burada elini kaldırmış. Raise your hand. Size de söylüyorum. Elini kaldır demek. Devam edelim. Fill in the blanks with my or your. Burada ilk önce neyi hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar? My ne demekti, your ne demekti bir hatırlayalım. My benim demek değil mi arkadaşlar? Size ait olan bir şeyi söylerken my kelimesini kullanabilirsiniz. Your ne demek? Senin. O zaman şu şekilde yazıp hatırlayalım tekrardan. O zaman şimdi görsellerimize bakıp dolduralım. My mı your mu gelecek bakalım. Burada Tonguç benim elim diyor değil mi arkadaşlar? Kendi elini gösterdiği için ne yazıyoruz? My. My hand, benim elim. Peki. Burada Tonguç arkadaşının saçını gösteriyor. O zaman ne diyecek? Senin saçın demesi için your kelimemizi kullanmamız gerekiyor. Your hair, senin saçın dedi. Arkadaşına söyledi. Devam edelim. Burada da yine aynı şekilde my, your hangisi gelecek karar vereceğiz arkadaşlar. Tankut burada kendi gözünü gösteriyor. Benim gözüm diyecek değil mi? O zaman ne diyoruz? My eye, benim gözüm. My eye. Peki burada da Tongül Tonguç'un kulağını gösteriyor. O zaman ne diyecek? Senin kulağın diyecek. Your ear. Ne demek? Senin kulağın demek arkadaşlar. Devam edelim. Ve karşımızda bir alıştırmamız var. Hemen ne yapacağımıza bakalım. Look at the picture and choose the correct option. Buradaki resme bakıp doğru seçeneği seçeceğiz. Acaba hangisini söylemiş olabilir Tonguç burada arkadaşına? Close your eyes diyebilir mi arkadaşlar? Close your eyes deseydi eğer gözlerini kapatmış olacaktı ama burada gözleri açık. Bu gitti. Open your eyes diyebilir mi? Evet diyebilir. Gözlerini aç diyebilir. Tongül burada gözlerini açmış. That's right. Touch your eyes diyebilir mi? Hayır. Touch your eyes dediğinde Tongül gözlerine dokunacaktı. O zaman bu da değil. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Open your eyes. Gözlerini aç demek. Devam edelim.
Evet, diğer sorumuza geldik. Sen de benimle birlikte cevaplayabilirsin sorunun cevabını. Peki ne yapıyoruz? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçelim bakalım. Show your knees ne demek acaba? Dizlerini göster demek değil mi arkadaşlar? Knees, dizler demek. Peki hangi görselde bu var acaba? Bakalım. Show your knees. Evet, söyleyebiliriz. Burada dizlerini göstermiş bize Tankut. Doğru. Peki burada nereye gösteriyor? Burnunu gösteriyor. Bu gitti. Burada da kafasını gösteriyor. Zaten olamaz. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Show your knees ne demek? Dizlerini göster demek. Burada da dizlerini göstermiş. Devam edelim. Evet, diğer bir alıştırmamıza geldik. Burada ne yapıyoruz bakalım? Read the sentence and choose the correct option. Buradaki cümlemizi okuyup doğru seçeneği seçeceğiz. Bakalım burada Tongül arkadaşına ne söylemiş? Touch your nose ne demek arkadaşlar? Burnuna dokun demek değil mi? Hangi görselimizde var? Bakalım burada kulağına dokunuyor. O zaman bu değil. Burada peki that's right. Burnuna dokunmuş. Touch your nose diyebilir burada Tongül Tonguç'a. Burada peki hayır, burada da eline dokunuyor. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Touch your nose ne demek? Burnuna dokun demek. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte neler yaptık? Body Parts 2 ünitemizde, yani vücut bölümleri ünitemizin ikinci bölümünde Telling someone what to do, birine ne yapacağını söyledik. Bazı kelimeler öğrendik yeni. Important words, önemli kelimelerimizi öğrenip çalıştık. Ve şimdi de sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.